Bir dakika, ne var?
Gelelim konulara. Murat Ağırel serbest bırakıldı. Murat Barış, onu bir istersen 2 dakika özetleyeyim de Gürkan. Sen onlara bakarken.
Hülya Kılınç'ı da bırakmışlar.
Yok, bırakmadılar abi Hülya'yı.
Bırakmadılar mı?
Bıraktılar,
Şöyle.
Duydum Twitter'da.
bıraktılar.
Hayır hayır.
Şimdi bir dakika.
Celal Ülgen.
Tamam, bu tweet'i de hazırlayın çocuklar. Şimdi sevgili izleyiciler, gelişmeler vardı. Onlara bakıyoruz, ediyoruz. Gazeteci arkadaşlarımız Murat Ağırel, Barış Pehlivan sabah teslim olmuşlardı biliyorsunuz. Cumhuriyet Savcı, İnfaz Savcılığına daha doğrusu teslim olmuşlardı ve haklarında verilen, daha doğrusu Yargıtay tarafından onanan kararın cezasını tamamlamak üzereydi. Fakat yattıkları süre şu anki aldıkları cezayı karşıladığı gerekçesiyle bu akşam itibariyle tekrar serbest bırakıldılar. Barış, kısa bir değerlendirme alalım o konuda.
Evet. Şimdi şöyle bir kere şunu söyleyelim. Gürkan, Libya'da şehit olan MİT mensuplarının, Allah rahmet etsin, kimliklerini ifşa ettikleri gerekçesiyle 5 arkadaşımıza dava açıldı ve 5'i de tutuklandı. Bunlar Aydın Keser, Ferhat Çelik, Hülya Kılınç, Barış Pehlivan ve Murat Ağırel'di. Arkadaşlarımız biliyorsun tutuklandıktan sonra epey bir süre cezaevinde yattılar. Sonraki duruşmalarda tahliye edildiler ama davaları sürdü. Ve bu davalar istinaftan sonuçta onaylandı. Onaylanmasının ardından da bu 5 gazeteci arkadaşımızın avukatları infaz savcılığına başvurarak bizim dosyamız onandı, biz resmi prosedürü beklemek istemiyoruz. Çünkü o çok uzun sürüyor. Bir an önce teslim olmak istiyoruz dediler. Niye? Çünkü zaten infaz yasasına göre hem belli bir süre yatmışlardı. Hem de Covid'den dolayı 3 yılın altında olan cezaları yatanlar adli olay olduğu için bu da şu anda cezaevine girmedikleri için denetimli serbestlikle çıkacaklar. Bugün Barış Pehlivan, Murat Ağırel teslim oldu. Hülya Kılınç evinden gözaltına alındı Manisa'da. Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in de sanırım yarın savcılığa teslim olması bekleniyor. Onlar da Özgür Gündem gazetesinin biri genel yayın yönetmeniydi.
Yeni Yaşam.
Ha, Yeni Yaşam, özür dilerim. Yani onun devamı Yeni Yaşam gazetesinin. Onların da yarın sanırım teslim olmaları bekleniyor. Az önce Barış Pehlivan ve Murat Ağırel serbest bırakıldı. Fakat Hülya Kılınç'ın avukatı Celal Ülgen henüz Hülya Kılınç'ın serbest bırakılmadığını, muhtemelen yarın sabah serbest bırakılacağını açıkladı.
Onda da evraklar yetişmedi herhalde, öyle mi?
Yani Twitter'da şimdi dolaşıyor Hülya serbest kaldı diye ama Hülya Kılınç henüz serbest değil. Avukatı Celal Ülgen az önce açıkladı ve yarın sabah bırakılacak. Tabii orada bir fotoğraf var, onu bir getirmek istiyorum. Hülya'nın fotoğrafını.
Bir Serkan koyabilir misin arkadaşlarımızın? Bakın şimdi burada Hülya Kılınç bizim meslektaşımız. Bu haberi ilk yapan kişi. Aslında gizli saklı bir şey de yapmadı. Bu fotoğrafı niye istedim onun için söyleyeceğim. Çünkü Allah rahmet etsin bu MİT mensuplarının zaten fotoğrafları Facebook'ta yayınlanmıştı. Akrabaları yayınladı. Mahallenin muhtarı yayınladı. Tanıyanlar yayınladı. Arkadaşımız da gidip orada bir şehit olduğu için ve asker rütbeli olduğu için de MİT mensupları normal bir şehit cenazesi haberi diye yapıyor.
Basında.
Ve bundan dolayı 5 kişi tutuklandı. Şimdi o fotoğraftaki sıkıntı şu. Evet, infaz yasasına göre hakkınızda bir infaz kesinleşirse sizi polis geliyor alıyor ya da siz gidip teslim oluyorsunuz. Fakat burada mesela aranan şahıslar bürosu vardır aslında. Mesela ahlak polisi gelmiş almış. Bakın o fotoğrafı bir gösterebilir misiniz? Bu doğru bir fotoğraf değil. Yani burada şimdi ya Manisa Emniyet Müdürlüğü'nün dikkatsizliğine denk geldi ya hani burada arkadaşımızın yani ahlak polisi gibi bir birimle koluna girilip götürülmesi hiç doğru değil.
Hı hı. Evet. Yakışıksız bir fotoğraf olmuş oldu.
Buradan Manisa Emniyet Müdürlüğü'nün herhalde yapacağı bir açıklama vardır. Bu tür suçlarda, yani ben bir suç görmüyorum da gazetecilik açısından. Hani kanunen söylüyorum. Aranan Şahıslar Bürosu vardır. Aranan Şahıslar Bürosu'nun gelip alması gerekirdi Hülya Kılınç'ı. Yani oradan da Manisa Emniyet Müdürlüğü
Evet.
Ciddi bir özensizlik ve bir gazeteciye saygısızlık söz konusu.
sanırım. Yani tabii ki şimdi ahlak polisi dediğinde 10 sene sonra, şimdi şöyle düşünün. Biz bugün bu konuyu biliyoruz. Hülya bizim meslektaşımız. Manisa'nın da çok iyi bir gazetecisi, demokrat, Atatürkçü de bir ismi. Ben şahsen tanımıyorum ama çok arkadaşım referans oldu. 10 yıl sonra bu fotoğraf çıktığında yani bu konuyu bilmeyenler ya kardeşim sen ahlak polisiyle niye gitmişsin diyebilirler.
Tabii tabii.
Bunlar yanlış. Bu işler yanlış. Buradan da Manisa Emniyet Müdürlüğü'ne tabii ki yani umarım kasti bir şey değildir.
Yani itibarsız duruma düşürmek için değil, evet.
Buradan da Manisa Emniyet Müdürlüğü'ne bir çağrı yapalım. Eğer bir açıklaması varsa.
Kasti değilse bile bir özürü hak eder.
Yani tabii ki canım böyle bir şey olur mu?
Bir özrü hak eder. Hiç kayıtsız şartsız özrü hak eder.
Ahlak masasıyla gazetecinin ne işi var arkadaşımız? Bir gazetecilik yaptı sonuçta. Onun bedelini de ağır bir şekilde ödedi. Ve bir çocuğu var. Aynı Sedef Kabaş meslektaşımız gibi. Bu geceyi mesela cezaevinde geçiriyor. Keyfi bir şekilde niye cezaevinde geçiriyorsun? İnfaz yasası belli. Normalde cezaevine bile gitmemeleri lazım. Normalde infaz savcısı evet kardeşim geldiler gördüm hadi güle güle deyip istese bırakabilirdi.
Evet, tabii.
Ama bir de cezaevine atıyorsun. Bir de koluna ahlak polisini takıyorsun.
Peki. Bunları da söylemiş olduk. Tekrar geçmiş olsun diyoruz gazeteci arkadaşlarımıza. Bir günlük böyle bir şok tabii yaşandı ama Sedef Kabaş tutukluluğu sürüyor.
Aynen.
Ona da programın ikinci bölümünde bir bağlantı yapacağız. Avukatı Uğur Poyraz'ı yayınımıza bağlayacağız. Son gelişmeleri de kendisinden dinleyeceğiz. Şimdi ben Zeynep'e döneyim. Zeynep, senle başlayalım. Sen şimdi <laughs> yayın öncesi dedin ki gülüyorsun. Yayın öncesi dedin ki Gürkan buldum ben dedin. Kemal Bey'in elektriğini kesmeyecekler dedin. <laughs> Ha, yaza kadar rahat dedim, pardon.
Daha doğrusu 3 ay kesmeyecekler. Tam doğrusunu söyleyelim.
Yaza kadar Kemal Bey rahat dedin.
Yaza kadar rahat.
Şimdi Kemal Bey de beni soğukla korkutamazsınız.
Yaza kadar elektrik fiyatları iner canım, o kadar değil ya.
Bak bir dakika, ne diyor?
Yönetmelikten herhalde.
Şey diyor ki
Anlatacağım.
Feriştahınız gelse beni donduramazsınız.
diyor ki ben ödemeyeceğim dedikçe işte o grup diyor savunmak için kendilerini paraladılar. İstediğiniz kadar ortalığı velveleye verin, zamlarınızı geri aldıracağım diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Evet, nasıl kesilmeyecek Kemal Bey'in elektriği? Ben şimdi diyordum ki hani Ocak faturası Şubat'ta gelir.
Şimdi
Şubat'ı ödemezse Mart'ta hemen 5 gün geçince kesiyorlarmış çünkü. Bu bir krize yol açar mı diye, değil mi?
kesemiyorlar.
Kesiyorlardı değil mi?
Yok, kesemiyorlar. Yani en azından Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektriğini kesemiyorlar.
Neden kesemiyorlar?
Çünkü 2021 yılında, yani tam bir sene önce EPDK'dan bir yönetmelik yayınlandı. Ve bu yönetmelik çerçevesinde hem engelli vatandaşlar hem de 65 yaş üstü vatandaşlara elektrik kesme konusunda bazı istisnalar getirildi. Yani senin benim aboneliklerimiz varsa biz ödemeyesek eğer hemen 5. gün keserken süre dolduktan sonra 65 yaş üstü ya da engelli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının en az 3 fatura dönemi boyunca beklenmesi öngörülüyor bu yönetmelik uyarınca.
Ha. Ya yani ne oldu?
Dolayısıyla da
Şimdi bir dakika dur. Ya Ocak, Şubat, Mart'ı kurtardı mı şey?
Ocak, zaten Ocak'ta geldi zamlar.
Ocak yok. O zaman Şubat, Mart, Nisan.
Hani en erken Şubat faturası, Şubat faturası, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar rahat Kemal Bey, onu söylemek lazım. <laughs> Haziran'a